Arkadaşlar merhaba. Üslü sayıları tanımlayacağız. Herhangi bir reel sayının üstünde bulunan herhangi bir tam sayının ifadesine biz üslü sayı diyoruz. A taban, N üs olmak üzere n tane A'nın çarpımı şeklinde ifade ediliyor. Bunları iki yönlü olarak değiştirebilirsiniz. Yani n tane A'yı A üzeri n, A üzeri n'i de n tane A çarpımı şeklinde ifade edebilirsiniz. Birlikte verilen özellikten birincisi A üzeri sıfır birdir ve birin herhangi bir kuvveti de yine bire eşittir. Bu özelliklere de dikkat ediyoruz. Şimdi çarpımları ve top bölümü e, ifade edelim. A yine reel sayı, N bir tam sayı ve M de bir tam sayı olmak üzere A üzeri N ve çarpımı A üzeri M eşittir. Üstlerin toplamı şeklinde ifade ediliyor. Yani A üzeri N artı M. Bölümde de yine benzer şekilde A üzeri N bölü A üzeri M ifadesi yukarıdaki üssün aşağıdaki üssü çıkarmayla sonuçlanıyor. A üzeri N eksi M şeklinde ifade ediyoruz. Basit örneğimizi yaparsak dört tane dokuzun çarpımı verilmiş ve bunu farklı üslü ifadelerinde taban ve üssün toplamının en az olduğu e, cevabı istiyor bizden. Öncelikle dört tane dokuzu dokuz üzeri dört şeklinde yazabiliyoruz. Daha sonra dokuzları üçün karesi şeklinde yazıp çarparsak tabanlar eşit olduğundan üstler toplanır. dört tane ikiyi toplarız ve üç üzeri sekizi elde ederiz. Şimdi tabanları ve üstleri toplayarak bakalım hangi cevaplar çıkıyor. dokuz artı dörtten on üç ve üç artı sekizden ise on bir elde ediliyor. Burada bizden küçük olanı istemiş. on bir küçüktür on üç olduğundan cevabımız ne olacak? on bir olacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.